Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Gel gel sana bir mor koyun çalayım gel. Aman mor koyun meler gelir, amanın mor koyun meler gelir, aman dağları deler gelir, amanın dağları deler gelir, aman hakikatli bir yar olsa, haydi de hakikatli bir yar olsa, aman uykuyu böler gelir, haydi de uykuyu böler gelir. Şimdi e, yani Türk halk müziğine de çok meraklı olduğum için tabii korolarda da falan da bulunuyoruz. Şimdi Ankara'da ya da Çankırı'da e, korolarda bulunduk ama köye geldiğim zaman diyorum ya ben biraz böyle hani araştırma içerisinde ne yapabilirim, ne yapabilirim. Ya baktım kuzular, e, o işte kuzulama zamanı, yeni kuzular, koyunlar, ondan sonra birbirine böyle meleşiyor. Dedim ki dur bakalım bir de dedim bunlarla yapayım. Sazı elime aldım. Ondan sonra oturdum içlerine. Ben çaldım. Ondan sonra işte aman mor koyun meler gelir dedikçe aman mor koyun meler dediğim yerde onlar da sanki yani beni dinliyormuş, anlıyormuş gibi. Ondan sonra meler dedikçe onlar da me böyle işte annesiyle beraber meliyorlar birbirlerine. İşte bunlar da ben e, <laughs> görüntülerde de belki e, görülür. E, çok güzel bir görüntü oldu. Çok güzel bir ses oldu. E, hoşuma gidiyor. Böyle araştırma içerisinde olmak e, hoşuma gidiyor. Güzel şeyler de meydana çıkıyor, ortaya çıkıyor yani.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.